Merhabalar herkese. Bugün karşılaştırma bir video olacak. Sleepy mi, Mr. Green mi, Solo mu diye üçünü birlikte inceleyeceğiz. Normal kullanmış olduğum Sleepy'ydi. Yani açmış olduğum bir paket ve devamlı kullandığım bir ürün. Sleepy'yi sanırım çoğu kişi bilir. Her şeyde kullanabiliyorsunuz. İçeriği ise beyaz sirke, karbonat, beyaz sabun kokusu. Şimdi bu Mr. Green'e baktığımızda bunda da her şeyde kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde paraben SLS yok. İçeriği de aynı. O yüzden merak ettim ve bunu almak istedim. 50 adet bu yüzlü. Solo'ya baktığımızda X large 80 adet diyor. Bunu 45 TL'ye aldım. Şöyle bir açıp deneyelim. Hem büyüklüklerini hem kalın mı ince mi nasıl olduklarını bir bakacağız şimdi. Solo'yu ben ilk defa deniyorum. Şimdi Solo X large demiş buna. Şöyle ürünü düzelttiğimde uzaktan bakalım. Şöyle ponçik ponçik bir yapısı var. Açıkçası Mr. Green'i merak ettim. Fiyatı daha uygundu. Marketten alırken Sleepy'nin 50'lisi 38 TL'ydi. Mr. Green ise 36,75 TL'ydi. Şöyle teyit etmek amaçlı da gösterebilirim. 36,75 temizlik havlusu 50'li olarak geçiyor. Şimdi baktığımda hemen bir onun da incelemesini yapalım. Ya içeriği aynı. Hatta baya baya tasarımı falan Sleepy'ye çok benziyor. Oo, açamıyorum. O kadar yapıştırmışlar. Oo. Arkadaşlar biz bunu <laughs> açacağız ama o kadar yapıştırmaya gerek yok.
Oo. Oo. <laughs> Sanırım buram buram beyaz sabun kokusu geldi. İnanılmaz. Gerçekten. Çok fazla geldi beyaz sabun kokusu. Şimdi bu Solo'nun X-Large'ı. Bunda herhangi bir boyut belirtmemiş ama Solo'dan daha büyük, daha geniş ve yapısı şöyle, yani havlu şeklinde. Yani bunun gibi böyle pütürlü değil de bu sanki böyle yırtılacak gibi de duruyor. Hani şöyle biraz şey yapmaya. Yok, yine de sağlam ama hani bunun şöyle göstereyim. Daha ele gelir ve havlu şeklinde. Bakın havlu şeklinde. Yani ıslak mendil şeklinde değil de havlu şeklinde. Ama bu ıslak mendil şeklinde. Tamam, bir de Sleepy ile karşılaştıralım. Arkadaşlar bu da Sleepy. Koku olarak evet sabun kokusu var ama böyle sanki hafiften rahatsız edici bir kokusu da var. Yani Mr. Green tamamen sabun kokuyor. Beyaz sabun. Güzel kokuyor. Sleepy'de böyle <clears throat> hafiften sanki geniz yakan mı diyeyim. O tarz bir şey var. Şimdi boyut olarak bunu da karşılaştıralım. Şöyle açalım. Bu şekilde açtım. Boyut olarak baktığımızda Mr. Green ile aynı boyutta. Solo birazcık küçük ve şey kalıyor sanki ince gibi. Bunlar evet, bu da havlu şeklinde. Yani havlu şeklinde bildiğiniz. Ya fiyat farkı çok azdı. Ben hep Sleepy kullandığım için bu sefer farklı bir şey olsun. Mr. Green bakayım dedim. Ama yani kokusu güzel bunun. İşlev olarak aynı. Ya her yeri rahatlıkla silebilirsiniz. Islaklığına gelirsek hepsinin <coughs> ıslaklığı güzel. Şöyle soloyla bir <laughs> robot süpürgemiz Safinaz'ı bir silelim. Çok çalışıyor.
Starting to charge.
<laughs> Sorry.
Yani her alanda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Siliyor, yani silmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Sadece dediğim gibi biraz ıslak mendil tarzı geldi bana Solo. Sanırım bir daha almam. Tercihimi de Mr. Green'den kullanabilirim. Bu şekilde arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.